Merhaba arkadaşlar, ben Mina. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağım. Daha doğrusu oynamayacağım. Bugün gizemleri çekiyorum arkadaşlar. Size de birkaç tüyo vereceğim. Mesela arkadaşlar Jessie, e, Pam şu an bende açık değil ama Pam'in kızıymış. Hemen buradaki e, yazıyı okuyabilirsiniz. Buradan bütün bilgileri öğreniyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada Sam var. E, Altın Kol Çetesi'nin vazgeçilmez bir üyesi diyor. E, Altın Kol Çetesi de işte burada da Belle falan yazıyor. Orada o grup var. Sonra bakayım. Nani. Ee, Nani Jessie ile bir arkadaşlık bilekliği var. Tam oraya da bir tane e, ayar takmış. Hemen Jessie'nin koluna da bakın. Bana kalırsa öyle. Nani'de de öyle şeyler yazıyor. Ben e, Piper'ı çok seviyorum. Piper da bir köyün fırıncısı olmak istiyormuş. Yani bütün karakterler çok iyi açıkçası. Tam buradaki açıklamaları okursanız yani bir sürü şey elde edebilirsiniz. Ben bugün bunları buldum. Şeyin başka kostümü yokmuş bende. Ve bir de birkaç aksesuar almayı düşünüyorum. Hmm. Bu da güzel. Yok. Evet, bunlara bakayım. Evet arkadaşlar, Dynamite'dan devam ediyoruz. Bunları hiç görmemiştim ben. Bunları da alırım. Altınıma biriktiririm. Haneden Mike. Mike'ın bende bu kostüm var. Aşamalı da çıktı arkadaşlar. Mike'ın bayağı da güzel kostümleri var da bana kalırsa bunu çok sevdim ben. Ee, yaşlı bir madenci ve altın avcısı diyor. Patlayıcılara özel bir ilgisi olması çok normal çünkü madenciymiş. Büyük patlamalar kadar hiçbir şey etkiliyor, etkilemiyormuş. Tam şu sandığın başında bir şey var ama sanırım şapkasındaki tüy. Hemen sekiz bite bakalım. Klasik sekiz bit varmış bende bir de.
Aşırı derecede zor bir sekiz bitmiş. Oyunculardan hiç hoşlanmıyormuş. Ve silahlardan birini kaybettiğinde kaybettiği için de her zamankinden daha öfkeli diyor. Ama çok güzel bir karakter. Rico'ya bakalım. Hı, girdi. Galaksinin en azılı haydutlarını kovalayan bir kanun diyor. Ona bir sakız otomatı olduğunu hatırlamazsanız, hatırlatmazsanız daha iyi olur diyor. Bunlar içindekiler sakızmış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Siz de merak ettiğinizde buralardan girip bakabilirsiniz. Neden girmiyorum? İlk kostümlerine de bakayım da belki varsa seçerim. Korsan gemisinin kaptanıymış. Hmm. He, ko e, korsan gemisinin kaptanı olduğunu hayal ettiğinde falan yan gelip yatacağını sanıyordu diyor. Ama şimdi gemini, ay bu okumalar zaten minik minik. Bir saniye, tam şurada bir tane daha göz var. Bu Tara'nın gözüne benziyor arkadaşlar. Arkasında da bir bıçak var. Bir saniye, bıçak kim fırlatıyor? Bıçak fırlat. Hmm. Bu onun okları var da hiç onlara benzemiyor. Renklerine bakalım. Bir dursa. Yok, bu değildir. Bir de Lola'ya bakalım. Ama Lola da değil. Böyle mor bir bıçak falan var da. Bakın arkadaşlar, böyle Tara'nın buralarda bir gözü yokmuş ama ama çok benziyor yani. Neyse. E, kaptanın zor olduğunu nereden bilebilirdi ki diyor. Gerçekten güzelmiş. Zaten fıçı altında bir korsan şapkası da takıyor. İki tane silah var. Beni şu göz ve şu bıçak gerçekten şüphelendirdi. Buna daha sonra araştırmalar yapacağım. Biraz Jessie ile ilgileneceğim. Burada tatlı bir köpeği var. Ee, tam bir saniye tekrar gireceğim. Tam kemerinde ve köpeğinin tasması da aynı. Gözlüğü çok şirin. Ha, küçük bir çantası var. Zaten e, Pam'le Penny'nin çantası, ay, saçı aynı ve Pam ve Penny isimleri de benziyor. Gerçekten iyiymiş. Ha, aynı kolye Pam'de de var. Şimdi fark ettim.
Güzelmiş. O zaman yakınlar yani. Frank bende olmasa da bakacağım. Mezarlık işlerine yardım ediyor. Gecelerde kulüpte müzik çalan iyi huylu bir dev. Pek uyumadığı belli diyor. Şey, bir de Mortis'i okudum ben. Mortis de böyleymiş. Bir vampir ve cenaze levazımatçısı. Ancak Star Park'ta kimse ölmediği için işleri kesat diyor. Burada aksesuar da varmış. Yıldız gücü. Gale'e bakalım. Hava püskürtücüsüyle mister P'nin kar otelindeki karları temizlemekte diyor. Yakınlarda konuklar varken durması gerektiğini kimse söylememiş olmalı. mister P'nin e, otelinde çalışıyormuş Gale. mister P de burada. Oteli işletirken sürekli stres altında, çalışanlarına sürekli daha hızlı çalışmaları için bağırıp çağırsa da ne söylediğini kimse anlamıyor. <laughs> Çok iyi. Şu Squeak'e bakacağım. Ee, sahibi rafı çok seven diyor. Bir saniye. Ee, bakalım. Şuradan. Öyle bir karakter olduğunu hatırlamıyorum ama. Raf diyor. Yoksa ha, buldum. Raf. Sadık, disiplinli bir uzay köpeği falan filan diyecek de. İnanmıyorum. Cidden mi? Evet, tam şurada da rozetinde bir köpek şeyi var. Bu da çok tatlı, jöle gibi. Çok seven mutlu bir enerji yumağıymış. Etrafındaki herkese neşe saçıyor. Keşke bir de köpek salyasından yapılmış olmasaydı. Ay. Ben bunu jöle sanıyordum. Evet, Raf da burada. Sadık ve disiplinli bir uzay gemisi albayı diyor. Her şey kitabına göre yapmaya özen gösteriyormuş. Ama içten içe isteği kendisine aferin oğlum denmesiymiş. Buzz'a bakalım. Su parkında çalışan bir can kurtaran. Evet, belli oluyor zaten. Ha, tam şurada timsahlıymış dedim. Orada da kral şeyleri var. Kurallara çok önem veriyor. Pek fazla olmayan yetkililerini sonuna kadar kullanmaktan çekinmiyor. Yetkilerini kullanmaktan çekinmiyor. Tamam. Eva'ya bakacağım.
Eve'nin hayattaki amacı kıymetli yavrularına analık edip onları korumak. Şu küçükler sanırım e, şeyler. İşte gördüğünüz gibi burada da varmış tablosu. Burası bir evi galiba. Çocuklarına iyi bir yuva bulmak için yapmayacağı şey yok. Yuva konusunda ilk tercihi de Rafs'ın Türkü diyor. <laughs> Kürkü. Evet. Buster çalıştığı sinema salonundan yürüttüğü film projektörüyle oynamaya bayılıyor. Birileri ona bunun ne kadar yanlış ve tehlikeli olduğunu söylemeli. Evet, haklar. Ha, Grey mi Grey mi anlamadım ki. Hı. Ben Grey diyeceğim. Zaten doğru ismi de öyledir büyük ihtimal. Grey eski bir sessiz filmde oynadığına inanıyor. Rolünü de ne kadar ciddiye alsa da parmaklarıyla ateş ederken sessiz olmayı unutabiliyor. Hmm. R T'ye bakalım. Ziyaretçilerine yardımcı bir bilgi ekranı olarak tasarlanmış. Ve Star Park'ta olan biten her şeyi kayda almaktaymış. Elbette yalnızca güvenlik amacıyla. Willow'a bakmadık galiba. Aşk Bataklığı'nda parkın, Aşk Bataklığı Parkı'nda gondolcu olarak çalışıyormuş. Şu elindekini şeker toplama şeyini pek anlayamadım ama. Romantik bir akşam geçirmek isteyen çiftlere olabilecek en korkunç deneyimi yaşatmaya bayılıyor. Ha, demek ki bu bilet toplayıcı falan. Doğu'ya bakalım. Girsin. Sosisli sandviçleri takım arkadaşlarının ömrünü uzatır. Ha, çok güzel. Chuck. Bir zamanlar ünlü bir orkestra şefi olan Chuck artık tren makinisti. Hı. Biletleri çok satan senfoniler yerine hayalet istasyonunun kakofonisinin kakofonisi ne olabilir ki? Kakofonisini tercih ediyormuş. Belki de müzikle çığır açacak şeyi burada bulur. Şöyle arkasında bir iskelet var. Kafası da açık. Çok garip. Şu önündeki trenin önündeki ışığa benzeyen şey çok garip. Heh, Charlie'ye bakalım. Ufak tefek Charlie'nin gösterisi inanılmazdı. Gülüp eğlenirken tüm mangırları mangırları. Yani ne demek ki? Bunu ben de bilmiyorum. Çaldı.
Hmm. Kalabalıkta ilerledi. Sirk çadırını doldurmuş ve inerken sahnede bütün paraları kuruttu. Sanırım paraları düşürmüş ve o mangırları dediği de cüzdan, çanta gibi şeyler herhalde. Leon'u okuyalım. Leon başkasıyla takılmaktan pek hoşlanmazmış. O yüzden görünme yeteneği oldukça işine yarıyormuş. Ve sadece küçük kardeşi Nita ile iyi anlaşıyormuş. Demek ki onun saçı da gözükmüyor. E, Nita'nın da saçı falan gözükmüyor aslında. Yani özellikleri aynı gibi. O da pek görünmeyi sevmiyor sanırım. Kavgaya girmekten hiç çekinmeyen korkusuz bir kız. Ayı başlığı herkes için bu, bu uyarı niteliğinde, bu kızın arkası sağlam. Ve Leon'u kastediyor burada. Şu Angelo'yu okuyacağım, yeni gelen. Evet, böyle sivrisinek gibi çok da garip. Bunu birazdan okuyacağım arkadaşlar. Daha çok şunları merak ettim. Kit var. Hmm. E, fotoğraf dağıtmaktan, yani imzalı fotoğraf dağıtmaktan başka bir e, işe, yani bunu nasıl anlatsam bilemedim. Buradan siz de okuyabilirsiniz ama yine de ben söyleyeyim yani. E, koyu hayranlığına imzalı fotoğraf dağıtmaktan başka bir şeye fırsat bulamayan çizgi film kahramanı Kit, çizgi film kara, e, kahramanıymış. Görünüşü yerine e, performansıyla tekrar ünlü olma hayalini kuruyor diyor. Evet, burada da sanki bir e, uzağa bakıyor, geleceğine bakıyor gibi. Cordelius'a bakacağım. Amber'ı yaptıktan sonra kelimenin tam anlamıyla ortamı ısıtıyor diyor. Biraz sakar olsa da ateşle yaptığı gösterilere fazlasıyla güveniyormuş. Onun için gösteriş güvenlikten önce geliyormuş. Ama cidden çok güzel. Sanırım şuradaki e, ateşin yanmasını sağlayan şey ve saçlarının örgüsü de çok güzel. Kendisi de çok tatlı zaten. Amber'ı ben çok seviyorum. Bugünlük bu kadar yapacağım. Bir sonraki videomuzda denk gelirse okurum. Ama sanırım son bir tane okuyabilirim.
Evet. Son olarak Colette'i okuyacağım ve bitecek. Colette tüm savaşçıların her türlü figürünü, heykelini ve peluş oyuncağını toplamış. Takıntılı denilebilir mi? Evet, kafayı yemiş. Denilebilir mi? Ona da evet diyorlar. Tam şurada bir tokası var. Şurada Star Hediyesi kalemliği var. Tam şurada Spike e, şeyi var. Tokasıyla e, şu üstünü aynı. Bir de gülüşleri bana çok garip geliyor. Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.